Evet arkadaşlar, bugün gece 3'te dönercide çalışıyoruz. Yanlış anlamadınız. İşte arkamızdaki dönerci dükkanı işleteceğiz. Sabaha kadar gelen müşterilerimizi ağırlayacağız ve onların istedikleri dönerleri vereceğiz. Dönere gel abi, dönere gel. En iyi dönerler burada. Döneriniz var mı? Olmaz olur mu? Dürüm mü istersiniz, ekmek arası mı? Ekmek arası. Hemen siparişinizi hazırlıyorum. Zaten sıcak sıcak burada kesmiştik arkadaşlar bu ızgaramızda. Buyurun efendim. Mis gibi kokuyor borcumuz. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. 5 elmas verseniz yeter. Yine bekleriz. Efendim, ayran ikramımızı unuttunuz. Buyurun, ayranını soğuk soğuk döneri yanında içersiniz. Teşekkür ederim. İkramlarla dolusunuz. Ailemi de getireceğim bir dahaki sefere. Ne demek, her zaman bekleriz. İyi düşünün Verdin abi ayran ikram etmeye. E tabi oğlum, müşterilere ne kadar ikram verirsek o kadar çok gelir. Çocuklar, şimdi görev dağılımı yapmalıyız. Franklin, sen dönerin başına geç. Küçük zombi, sen de ekmekleri hazırla. Ben de burada müşterileri ağırlayacağım. Gel vatandaş gel, dönere gel. En taze en sıcak gece dönercisine gel. Franklin, dönerleri nasıl kesiyorsun öyle? Kanka ince ince yaprak döner şeklinde kesiyorum. İyi kızart Franklin abi. Merak etme küçük zombi. Kameraları kontrol etsem iyi olacak arkadaşlar. Aha, bir müşteri geliyor. Bir saniye, bir saniye. Bu hiç normal bir müşteri değil. Bu dönercide çalışan yok mu ha? Lan ne yaptığını sanıyorsun sen? Döner yok mu döner? Var tabi, dürüm mü ekmek arası mı? <laughs> Nereye kayboldu la bu Franklin? Kanka hiç bu kadar korkunç müşterileri geleceğini tahmin etmezdim. İyi ki gitmiş. Ama ben size söylemiştim gece 3'te korkunç karakterler de gelebilir diye. Bu ne la? <laughs> Döner, döner. Aa, zombi baba, bu Pennywise'ın bebek oyuncakları. <laughs> Mecburen silahımı kullanmak zorundayım. Lan bebek Pennywise'lar, yürüyün la buradan. Ah, bir daha sizi dönerci dükkanımda görmeyeyim la. <laughs> Döner satamayacaksın zombi baba. Sabaha kadar seninle uğraşacağız. Gitsenize be, gitsenize. Al sana, sen de al. <laughs> Şakaladım sizi. Nasıldı ama? Sana döner möner yok.
Aman çok da umurumdaydı. Aa, bu da neyin nesi?
Yakaladım onu zombi baba.
Bebek Sonic, senin ne işin var burada?
Kanka size döner almak için geliyordum. Karşıma bu Pennywise çıktı. Sizi trollediğini gördüm. Ben de onu trolledim bu yürüyen merdivenlerle.
Bacaklarım çatlayacak. Yemin ederim bir daha troll yapmayacağım. Senin burada biraz aklın başına geçsin. Kamil'in koşmaktan bacakları çatladı, zombi baba yok oldu la. Bunu fark etti Franklin. Hadi gel bebek Sonic, sen bir döner yapalım.
Ailemi getirip geliyorum hemen.
Tamam, biz de dönerleri hazırlayalım.
Nereye park yapabilirim zombi baba?
Orada durabilirsin. Tamam, dükkanın önünü fazla kapatma. Hoş geldiniz efendim, ne alırdınız? Ben bir zurna dürüm alayım.
Bana da izin makinden ekmek arası.
Hemen hazırlıyoruz. Şuradan hemen arkadaşlar tavuk dönerimizi alalım dürüm. Şuradan da bir tane zurna. Bir tane de ekmek arası vardı kanka. Tamamdır, hallettim. Bir de ayran alayım. Şimdi bunlar ayran da içir. Buyurun, bir zurna, bir ekmek arası, bir de normal dürüm. 3 tane de ikram ayran. Borcun 20 elmas.
Oo, sıcacıkmış.
Yine bekleriz. Arkadaşlar kameradan şöyle dükkanın önüne bakayım derken zombi kral ve zombileri geldi. Çok fazla kalabalıklar.
Zombi baba, duydum ki en iyi döner buradaymış. Adamlarıma ve bana hemen dönerini getir.
Tabii zombi kral efendi, baş üstüne. Arkadaşlar çok kalabalıklar. Franklin, bana yardım etmelisin dostum. Al sen şu ekmek aralarını.
Ben ne yapayım baba?
Oğlum sen ocağın başında dur. Biraz da zurna dürüm alayım. Çok fazla zombi var gerçekten arkadaşlar. Ana, hepsi de döner yemeğe gelmişler gecenin bu saatinde.
Bu biraz kurumuş gibi.
Neyse kurumuş da daha yeni kızarttık.
Benim dönerim nerede?
Ha, doğru efendim, sizi unuttuk. Buyurun size zurna dürüm.
Hı, zurna mı? Bu benim dişimin kavuğuna yetmez.
Sizin döneriniz o değildi efendim. Buyurun işte sizin döneriniz bu.
Vay canına! Hayatımda gördüğüm en büyük döner ekmek. Sizin bu baba döneri aklıma yazdım. Yarın gece de burada olacağım. Sonraki gece de takip edin zombiler, dönercimizi bulduk.
Kanka paramızı almayı unuttuk la. Doğru ya. Hey zombi kral, parası ne olacak?
Evet doğru, parası vardı. Ne kadar?
Yaklaşık 100 ekmek döner. Bir de sizin şu büyük döner vardı.
Buyur sana 128 elmas.
Yine bekleriz efendim, afiyet olsun. Sıcak sıcak gece dönercisine gelin. Üstelik taptaze.
He, ne oluyor be? He? Aa, dünyam karardı la. Demogorgon! Ne istiyorsun lan bizden? Bu ne iyice konuşuyor ya? Anlamadım ki. Karnın mı acıktı yoksa? La vurup vurup durma sen, ne garip bir şeysin sen öyle.
Zombi baba, görmüyor musun la? Bu bizi yemek istiyor. Döner yemez ki bu.
Yok canım, döner yemek ister. Dur hatta ona bir zurna dürüm ısmarlayalım arkadaşlar. Bak bu müesseseden al bakalım ye. Nimet la bu, nimet atılmaz. Ne yapıyorsun la? Ana o da ne?
La bu portal açtı zombi baba.
Aa! Lan çöp atıyor lan bu bizim dükkanımıza. Demogorgon sakın bir daha bu çöpleri dükkanımıza atma lan. Delirdin mi sen? Ay, kokutacak arkadaşlar dönerci dükkanımızı. Dükkanımızı batırmanın hesabını sana soracağım Demogorgon. Şuradan hemen bir taramalı silah alayım arkadaşlar. Gel lan buraya. Kaçamazsın. Gel dedim sana. Bu ne lan? Niye ben bunu ateş edemiyorum?
Boş ver zombi baba, buna değmez.
Haklısın, biz dönerlerimizi satalım. Hayır, olamaz.
Şimdi ne yapacağız baba? Nasıl döneceğiz dükkanımıza?
Neyse ki birkaç sokak ötemizde dükkan. Oraya kadar yürümek zorundayız. Demogorgon gece gece bizi trolledi arkadaşlar yine. Of, işte size söyledik ki arkadaşlar başında. Gece 3'te yani kimin geleceği belli değil.
Ben dönerin başına geçeyim.
Ben de ortalığı silip süpüreyim.
Yarım saat oldu. Tek bir müşteri bile yok. Ana bu siren sesi. Polis. Polisin ne işi var la? Hı? Dükkanımızın önünde durdu arkadaşlar. Buraya doğru geliyor. Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabiliriz?
Buradan silah sesleri geliyormuş, şikayet aldık.
Efendim hiç sormayın. Biz şimdi gece dönercisi olduğumuz için yani müşteriler pek tekin olmuyor. Bazıları dükkanımıza zarar vermek istediği için mecburen silah kullanmak zorunda kaldık.
Peki o dükkana zarar veren şimdi nerede?
Hiç bilmiyorum. Şuralara doğru bir yere gitti.
Tamam, ben ilgileneceğim. Size hayırlı işler.
Sağ olun memur bey. Polise şikayet ettiğimiz iyi oldu.
Döneriniz kaldı mı? Kim konuştu la?
Anlamadım ki Franklin. Hey, neredesin?
Yukarı bak.
Ha?
Korkunç ay. Merhaba, döner için gelmiştim de acaba döneriniz kaldı mı? Tabii dönerimiz var ama sana şimdi nasıl vereceğim ki?
Ay'a doğru çıkmamızın imkanı yok.
Sen siparişini bir ver bakalım. Bakacağız başımızın çaresine. Zurna dürüm, tavuk döner, ayran. Tamam, hemen ayarlıyorum. Ayın hiç geleceğini tahmin etmemiştim doğrusu. Şimdi bunları nasıl vereceğim? Paket mi olsun? Yoksa sen gelip alır mısın buradan? Deli misin zombi baba? Ben onları nasıl alayım ha? Ben bir ayım, aşağıya inemem ki.
Doğru söylüyor, benim bir fikrim var. Ay kardeş, şimdi dönerleri sana atacağım. Tut bakalım.
Biraz daha, biraz daha.
Şimdi de ayran geliyor.
Küçük zombi, bunu iyi düşünmüşsün dostum.
Tabi Franklın abi, bunları düşünmek benim işim.
Nyam, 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 nyam. Çok leziz.
Dur parası.
Ha doğru, parası, al bakayım. Tut bakalım elmasları.
Oo, elmas yağmuru. Bakayım ne kadarım oldu. Ah durun arkadaşlar, şu elması da almalıyım ha. Uy, korkunç ay bahşiş bıraktı, gördün mü baba?
Görebiliyorum küçük zombi. Aferin oğlum. Vallahi korkunç ayın gözüne girdin.
Müşteriye böyle davranmak lazım.
Bayağı da bir paramız oldu arkadaşlar. Mimikır, döner için mi geldin? Ne yapıyorsun lan? Yatak mı lan bu? Oo, şimdi güzel yatılır. Deli misin sen zombi baba? Baksana şu Mimikır'ın ne yaptıklarına. Lan burası depo önü mü lan? Burası dükkan önü Mimikır. Hemen dükkanımızın önünde şu eşyalarını al.
Almazsam ne olacak ha?
Bekle lan sen burada bekle. Sen şimdi ne olacağını göstereceğim. Döner için gelmediysen aha da bu olur.
Aa, bir televizyon keyfim vardı. İçine ettin. Bekle sen bekle.
Ne yapacakmış ne yapacakmış, bir daha gözüme görünme la. Oh be, neyse ki gitti. Şu eşyalarını şuradan kaldıralım şunun arkadaşlar. Baksanıza dükkanımızın önünü depo gibi yaptı ya. Baba döner imajımızı kirletecek. Şöylece ne güzelce dönerlerimizi keselim arkadaşlar. Nar gibi kızarmış çünkü. Oo tamam. Ne oluyor la? Zombi baba yemek deposundan bir patlama sesi geldi. Ne patlaması Franklin? Deli deli konuşma. He? La!
Sana söylemiştim.
Nereye kayboldu la bu Mimikır? O ne la? Zombi baba yukarı kaçtı, yukarı kaçtı kanka. Onun peşine düşmeliyim Franklin, bir saniye. Çıkmama izin verin kankalar. Mimikır. Sen ne yapıyorsun lan? Lan dönerimden uzaklaş.
Aa, bu döner benim, anlamıyor musun? Benim.
Gitti canım dönerim. <laughs> Üzülme zombi baba. Burada yenisi var kanka. Ha? Ana! Franklın, bu dünden kalma mı? Yok oğlum, ne dünden kalması. Ben öğlenden hazırlamıştım müşteri çok olur diye. İyi düşünmüşsün, aferin sana. Oh be arkadaşlar, batmadı dükkanımız. Hala döner satmaya devam edebiliriz. Gece dönercisine gel, en tazesi burada. Aa, bu git.
Korkma benden zombi baba. Ben çok fakirim ve çok açım. Param yok. <laughs> Bana döner verir misin?
Ana garibim, çok mu acıktın sen?
Evet. <laughs>
Zombi baba, ona bir döner verelim. Hayır işleriz oğlum, dükkanımız nazardan korunur. Doğru diyorsun Franklin. Ona bir döner verelim arkadaşlar. Bir de yanında da ayran verelim. Gel buraya 67 kit. Al bu dönerin. Bu da ayranın. 67 kit. Neredesin la? Ha? Ne oluyor la?
Sizi kandırdı. Bu dönerler benim.
Ne yapıyorsun sen? Hayır. Sen aç, fakir değil miydin?
Herkese öyle güvenme zombi baba. <laughs> Bu dönerler benim.
Allah kahretsin. Dükkanımızdaki dönerin yarısını çaldı zombi baba. <laughs> Burada da kebaplarımızla lahmacunlarımız kalmış sadece. En iyisi kepenkleri kapatalım arkadaşlar. <laughs> Dışarısı iyice kötü olmaya başladı. Kasayı da kapatalım. <laughs> Dışarıdan garip garip sesler geliyor la. Nightmare, FNAF Fredbear ve arkadaşları.
Biz size şarkı yapmak, sen bize döner vermek, okey?
Yes yes, okey.
Dönerin babasıdır o, zombi baba, zombi baba. Arkadaşı Franklin'le dönerleri gece 3'ten sabaha kadar satar.
Oh yeah! Zombi Baba ve Franklin ikilisi.
Ve bir de küçük zombi.
En iyi dönerler onlardadır. Herkes onlardan yer. Herkes sabah akşam zurna yer. Oh yeah! En iyi tavuklar onlarda.
Alkış, gerçekten yani şarkınıza hayran kaldım FNAF Fredbear ekibi. Ama üzgünüm dostlar, döner kalmadı. O yüzden size ızgara kebap vereceğim. Yani yarın gece gelin, tamam mı?
Döner neden kalmadı zombi baba?
Hırsız 67 kit dönerimizi çaldı da ondan yok.
Biz onun peşine düşeriz. Zombi babanın dönerleri yalnız değildir. Yürüyün çocuklar.
FNAF, hiç buna gerek yoktu.
Ana, hiç de dinlemiyorlar la, gittiler. Evet arkadaşlar, bugün zorlu bir gece atlattık. Gece 3'te dönerci dükkanında çalıştık ve müşterilerimize yardımcı olmaya çalıştık. Gerek normal müşteriler gerekse böyle korkutucu ürkünç karakterler. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İlk yanı sağında ve sonunda videolarımız çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Zombi Baba ve Küçük Zombi ailesi sizi çok seviyor. Hoşçakalın.